Herkese selamlar. Bugün güzel bir oyunla sizlerle beraberim. Bu sefer çocuklara yönelik bir şey çekmek istedim yeğenlerimle. Beni anla oyununu oynayacağız. Bu kulaklığı takacağız, müzik açacağız ve kimse kimseyi duymadan kelime anlatmaya çalışacağız. Ve cezalı bir oyun. Eğer bilemeyenler olursa
Süt, tuzlu su, şekerli su, zeytinyağı, bir de limonlu su.
şekerli su. Evet, Mert hepsini çok sever.
Çok severim. Çok faydalı da.
Kim en az bilirse seçeceğiz ve bunlardan birini içecek. Konuklarım Eymen. Eymen, selam vermek ister misin?
Selam, selam, selam.
Selam. <laughs> Ve Mert.
Ve ben şeker içeceğim.
Arkadaşlar kardeşim de bugün bizimle çekilecek. Çekime başlıyoruz.
Ben biraz omuzumdayım.
Ne?
İçmek zorundayım bunu.
Hayır değilsin.
Senin bu da mı senin?
Hayır. Daha bilmiyoruz, daha bilmiyoruz kim içecek.
İkisi benim. Hepsini yanlış çıkarırsam hepsi benim değil mi?
Evet. Eymen sen sus, tamam.
Çok iğrenç bunlar.
Hakikaten kokusu çok iğrenç.
Heyecanlıyım falan ben.
Hadi.
Evet, bugünkü konuklarım görmüş olduğunuz gibi Mert'i zaten tanıyorsunuz geçmiş videolardan. Ve Mert'in minik kardeşi Eymen. Sen kimsin Eymen, tanıt kendini.
Benim adım Eymen Uyur.
Evet, kaç yaşındasın?
3.
Peki 4 yaşında.
4
4, 5, 9 yaşındayım ben.
4, 5, 9 ruh halimize göre değişiyor yaşımız.
5 4.
Evet, o zaman şimdi ne zamanı?
Oyun zamanı.
Oyun zamanı.
İlk baştan Mert'e ben kelimeler anlatacağım.
Anlamadım ya. Yani sen söyleyeceksin, anlayacağım, sana söyleyeceğim. Ne dediğini anlayacağım.
Evet. Evet.
Tamam. Bam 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 bam. Bam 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 bam. La la da da da.
Mert.
Tamam. Ne dedi?
Mert, sesimi duyuyorsun şu an.
Hayır.
Numaracı.
Numaracıyım ben kankalar. Hayır. Gırt. Gırt gırt. Hemen açtım.
Diyorum.
Aa! Bu ne?
Tak tak. Tarak.
Tarak.
Wow, evet.
Tarak.
Doğru mu?
Evet.
Hayır.
Tarak. Doğru mu?
Jacuzzi.
Çiğ.
Niye çıkarıyorsun?
Yakıcı.
<laughs>
Çikolata.
Çikolata.
Ne?
Çıkarmıyorsun.
Karpuz.
Jacuzzi.
Çilek.
Jacuzzi.
Bulamadım.
Jacuzzi.
Tamam. Başka bir kelimeye geçiyorum.
Ben buldum.
Tamam, bekle sen sıranı.
Cezam ne?
Dur, daha bitmedi. 5 tane soracağım. Sen bir tanesini bilemedin. Peki.
İki. Peki oynayanlar bunları mı içer?
Evet, bak.
Ne diyorsun?
Digo. İçmiyorum.
Söylüyorum. Bulut.
Bulut.
Bulut. Sen anlat abiye.
Buluttur.
Ne?
Bulut.
Kullanmadı. Bulut.
Bulut.
Evet.
Anladım. Şimdi içebilirsiniz
Çikolata.
Çikolata.
hepsini.
Evet.
Şimdi bunların hepsini içebilirsin.
Park.
Bant.
Park.
Pala.
Hayır.
Balon.
Park.
Pim.
Park.
Pet.
Park.
Pat.
Park.
Pet.
<laughs> Hayır.
Det.
Hemen yapacak şimdi.
Beni bu ne?
Sen bunu dinlerken ben sana kelime söyleyeceğim. Bakalım anlayacak mısın dudağımı okuyarak.
Balon.
Tamam mı?
Bak. Bana bak. Balon.
Bonbon.
Balon.
Bom.
Bardak.
Balon.
Hayır.
Balon.
Hayır.
Cips.
Bardak.
Bardak.
Çikolata.
Hayır. Bardak.
Bunlar ne?
Seni duymuyorum ben tamam. Bunlar ne?
Eymen, duyuyor musun?
Yapma.
Diyorum.
Bu ne?
<laughs> Aa, çocuklarla oyun oynanılamıyor gördüğünüz gibi.
Zeytin dayı.
Hayır bu ne? İçinde. Ay bu ne?
Dur dur bekle. Bu ne?
Zeytinyağı.
Hayır bu.
Süt.
Bu.
Şeker su.
Evet. Bu.
Zeytin.
Evet bu.
Limon.
Bir tadına bak. <laughs>
<laughs>
Hepsini doğru bildin. Eymen'i alkışlıyoruz. Alkışla Eymen'i. Alkışla Eymen'i. Alkışla gitsin.
Şimdi Nur teyzemin sırası.
Bu musun sen Mert?
Şimdi Nur teyzemin sırası.
Şimdi benim sıram. Eymen minik minik olaylar yaptığı için çocuk haliyle onu dışarı aldık. Çocukları pistten aldık. Şimdi sıra bende. Bakalım Mert bana hangi kelimeleri söyleyecek?
Bisiklet.
Pirinç. Ne? Tekrarla sürekli.
Bisiklet, bisiklet.
Bilgisayar.
Bisiklet.
Piliç.
Bisiklet.
Bilgi.
Bisiklet.
Ne diyor Mert ya?
Bisiklet.
Silgi.
Bisiklet.
Bilgi. B harfi mi?
Evet.
Bilgi.
Bisiklet.
Ne diyorsun?
Bisiklet.
<laughs> Bunu nasıl bilemem?
Bulamadım.
Başka bir şey.
Bulamadım.
Evet bunu bilemedim.
Birincisi bitti.
Birincisini bilemedim. Evet bir tane daha.
Kötü bir şey alacağım. Pirinç.
Pirinç.
Doğru. Doğru.
Tekrarla, uzun süre bilemezsem. Ben hemen bunları içirme derdinde.
Ders.
Sen. Söyle bir daha.
Ders.
Seyyar.
Ders.
Sen.
Yanlış. Yanlış.
Sen bağırma.
Ders.
Ne diyorsun lan ben böyle?
Ders.
Ders.
Doğru. Çanta.
Salata.
Çanta. Çanta.
Salata.
Çanta.
Silgi. Ne diyorsun ya, anlamıyorum.
Çıkar bir saniye.
Daha kolay kelime söyle.
Kutu.
Bulgur.
Bulgur neyin içinde?
Ne?
Kutu.
Ben ne diyorsun?
Kutu.
Oho, bu da hep zor soru. Hiçbir şey bilemedim ya.
Bir bildi.
3 tane bilemedim. Söyle. Bir tane daha söyle, bilemezsen ben içeceğim.
Masa.
Batak. Bir daha söyle.
Masa.
Para. Bir söyle.
Masa.
Balta.
<laughs> Hayır.
Bildin mi? Balta değil mi? Söyle.
Masa.
Masa.
Doğru.
Bildin mi?
Evet.
Ama yine de en çok ben bilemedim. Bir tanesini seçeceksin, onu içeceğim. Teyzene inisiyatifli davran.
En çok hangisini seviyorsunuz merak ettim.
Ha, onu senin şeytan. Limonlu su mu?
<laughs>
<laughs> Zeytinyağı gibi. Uf, bir dakika. Sadece yüzüm ekşiyecek yani.
Hepsini bitir. Bitir onu.
Birkaç yudum daha yeter.
Tamam basa basa.
Yeter diyor. Kaşım gözüm şey oldu.
<laughs> En kötüsü.
Sıra Mert'e. Şimdi ben zor kelimeleri söyleyeyim de Mert.
En kötüsünü verdim buna.
Şimdi Mert görecek ben ona ne içireceğim. Adımda.
Burada ne oluyor?
Eymen videoyu sabote ediyor.
Hadi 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 çok heyecanlıyım hadi.
<laughs> Zeytinyağı. Dur müziği açayım da duymaz. Planlarım arasında ona zeytinyağı içirmek var. Söylüyorum. <clears throat> Koltuk.
Ne? Koltuk.
Biliyor ya. Şey,
Doğru mu?
birincisi de. Röp de şambır. Bunu imkansız bilemez.
Çanta.
Hayır. <laughs> Bilmiyor ki bunu. Röp de şambır.
Çöp.
Röp de şambır.
Top. Top top.
Tablo.
Şapka. Bisiklet.
Şapka.
Şapka. Doğru.
Ceket.
Şeker.
Ceket.
Şeker.
Ceket.
Çilek.
Kulaklık. Kulaklık.
Usta.
Kulaklık.
Ulay.
Ulay. Ulay diye bir kelime var mı?
Balık.
Kulaklık.
Kulak.
Kulaklık.
Kulaklık.
<laughs> Evet, bir de böyle bak.
Doğru mu?
Doğru. 3 tanesini bilemedin. Şimdi bunlardan birini içeceksin. Zeytinyağı.
En sevdiğim, yemin ederim en sevdiğim zeytinyağı.
Tipini göreceğim. <laughs> Hepsini bitirmek zorundayız şimdi mide felci geçirmek.
Yemin ederim en sevdiğim. Kaç kaç olsun? 3 olsun.
Şu an ciddi misin?
Yemin ederim.
Bir yudum daha al, yeter. Buna hiç eğlenmedim.
Yemin ederim çok güzel. Kur'an'ıma.
Şu an kusasın yok yani.
Ekmek buna çarpsın kusasını. Çok güzel.
Şu an gerçekten inanamadım. Yani böyle bir olur dedim.
Yemin ederim yok. En sevdiğim şey.
Şimdi bunlar elendi. Süt ve şekerli su kaldı ya. Şimdi sıra bende. Az önce Mert 3 tane bilemedi. Eğer ben daha fazla bilemezsem ceza yine bana dönüyor.
Tablet.
Tablet.
Doğru. Telefon.
Tabu.
Telefon.
Tavuk.
Telefon.
Trabzon.
Telefon.
Televizyon. Bir daha sonra.
Telefon.
T ile başlıyor değil mi? Temizlik.
Telefon. Telefon.
Telefon.
Telefon.
Telefon.
Evet. Bilgisayar.
Bilgisayar.
Tır. Tır tır tır.
Cisim.
Sırt.
Tır.
Tır. Bisiklet.
Mısır.
Bisiklet.
Bitti.
Bisiklet.
Biraz anlatmaya çalış.
Bisiklet.
Bilgisayar.
Bisiklet. Bisiklet.
Bilgisayar.
Bisiklet.
Ne?
Bisiklet. Yanlış bir yanlışın çıktı.
İkinciyi de bilemedim.
Tablet.
Sinema.
Tablet.
Tekrarla.
Tablet, tablet, tablet.
Ne?
Tablet.
Kanepe.
Tablet.
Ne?
Tablet.
Tablet.
Doğru. Çanta.
Çikilop.
Çanta.
Ne?
Çanta.
Mert anlamıyorum ki. Böyle.
Çanta.
Çanta.
Doğru bildim.
Bildin mi? Bildin mi? Çanta değil mi?
Şaka yaptım, bildin.
Şimdi ben bildiğim için ben istediğimi içeceğim. Sen de benim istediğimi içeceksin. <laughs> Ben süt içmek istiyorum. Sen de şekerli su iç. Hadi iç.
İçeyim mi?
<laughs>
Bunda şeker tadı gelmiyor.
Nasıl gelmiyor? Ver bakayım, ver bakayım. Nasıl gelmez?
Hepsini içiyorum.
Bir bakayım tadı nasıl gelmiyor.
Sadece biraz geliyor yemin ederim. Ben böyle şeyler seviyorum. Ben şekeri bayılıyorum. Ben kendim şeker yiyorum her zaman aşağıda. Yemin ederim. <coughs> Hepsini bitirelim.
Hayır.
Ben kendi limonumu bitiriyorum.
Tamam hadi.
<laughs> Bitirelim.
Sütün üstüne. Kim limonata içmiş?
3.
İçtim yeter.
Hepsini iç.
Ayrıca cezalı olan ben değilim, sensin. Zeytinyağını içti gerçekten ya. Yorumlara helal olsun Mert yazın. Yeter, gaza geldi. Bu da gidip zeytinyağı şişesini içmesin.
İçelim.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Biz eğlendik. Şu an Mert ne yapıyor bilmiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz sayın seyirciler sonra.
Sen bizim masum çocuk ayağına ettik.
Görüşürüz sayın seyirciler.
Görüşürüz. Dedemin kabulüne kabul olun.
Kanalına abone olun.
Kanalına kabul olun. Abone olun. Unutmayın.
Öpücük at.
Rock and roll.
İç iç.